Merhaba çocuklar. Rüzgar Gülü dergisinde yayınlanan Nasrettin Hoca hikayelerinden bir tanesi daha şu an karşınızda. Ahmet Tolunalp tarafından çizilen çizgi hikayeyi gelin birlikte okuyalım. Bakalım Nasrettin Hoca bu hikayede bize ne anlatıyor? Birlikte anlamaya çalışalım. Hikayemizin adı Bir Çift Çarık. Peki çocuklar, çarık nedir biliyor musunuz? Ayakkabı olmadan önce çok eski zamanlarda insanlar ayaklarına çarık denen ayakkabıya benzeyen bir şey giyiyorlardı. İşte buna çarık deniyordu. Yani bir tür ayakkabı diyebiliriz. Nasrettin Hoca merhum bir gün göl kenarında, dere kenarında çalışıyormuş. Toprağı işlemiş, tırmıklamış, kazmış derken yorulmuş. Hava çok sıcak. Hem terledim hem de yoruldum yahu. Bir kenara oturayım da biraz dinleneyim. Dur sen, önce abdest olayım. Biraz ferahlarım. Hem abdest nurdur yahu. Aha, eyvahlar olsun, bizim çarık kaptırdı kendini suya. Eyvah ki eyvah, eyvah. Gelsene buraya, ne kaçarsın benden? Duyunca abdeste ferahlığı, atladın suya, buldun rahatlığı. Ama dur, abdest öyle alınmaz. Yakalayınca gösteririm abdestteki kolaylığı. Evet, işte Nasrettin Hoca'nın bugünkü çizgi hikayesi de böyle. Gördüğünüz gibi abdestin insana ferahlık verdiğini, hatta çarığın bile bu ferahlıktan faydalanmak için kendini suya kaptırdığını söylüyor merhum Nasrettin Hoca. Anladık değil mi çocuklar? Pekala, başka bir hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın çocuklar.